Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Whalefin'den para kazanmaya devam ediyoruz. Whalefin ile ilgili kanalımda videolarımı çekmiştim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu hem hatırlatma için hem de arkadaşlarımızın sordukları sorular için çekiyorum. Sevgili arkadaşlar, Whalefin'den kazanacağımız ödül için bahsedecek olursak arkadaşlar, aşağı bıraktığım linkten tıklayarak bu Whalefin'e üyelik açıyorsunuz. KYC yapıyorsunuz. Daha sonra buraya 100 dolar yatırınca sevgili arkadaşlar ve 10 dolar tutunca kazanacağımız ödüller şöyle. Üyelik açtık, KYC yaptık, 5 dolar ödül veriyor. Bu birinci ödülümüz. 100 dolar yatırınca arkadaşlar 5 dolar daha ödül veriyor. Bu ikinci ödülümüz. 100 doları da 10 gün stake edersek 15 dolar da oradan veriyor arkadaşlar. Bu üçüncü ödülümüz toplam 25 dolar. Ben de dedim ki benim linkimle üye olan arkadaşlarıma bana gelecek 10 dolarlık referans ödülünün yarısını veriyorum dedim. Ve şu anda Telegram kanalımızda ödemeleri yapmaya devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Yapılması gerekenler böyle. Aşağı bıraktığım linkten üye oluyorsun. KYC yapıyorsun. 100 dolar yatırıyorsun. 10 gün bekliyorsun. Toplamda 25 dolarlık ödül alıyorsun. Bana gelecek 10 doların 5 dolarını alıyorsun. Ve olay bitiyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere yatıranları ve KYC'si onaylananları söyleyeceğim. Daha sonra da sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Hesabın bölümüne tıklıyorum. Referans kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar 59 kişi burada 10 gün stake etmiş. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi geçerli denilen yerde 10 gün stake edenlerin bilgileri mevcut. Buradan ben ödemeleri yaparken bilgilerinizi istiyorum. Kontrollerinizi sağlıyorum ve buradaki arkadaşlarıma ödemelerini yapıyorum. Şu anda 59 kişi var burada. Toplam benim referansımla 1730 kişi olmuş. Bunların 215 kişisi para yatırmış ve 1730 kişinin 701 kişisinin hesabı doğrulanmış. Şimdi arkadaşlarım şunu soruyor. Diyor ki abi diyor referansımız onaylanmıyor diyor. Arkadaşlar referansınız KYC'niz onaylanmıyorsa canlı desteğe yazın. Hatta Türkiye'deki kripto kanallarından link atın. Deyin ki ben kanalınızı tanıtacağım ama deyin. Hesabımı doğrulamadınız deyin. Benim kanalıma gönderin. Bir şey olmaz arkadaşlar. Twitter adresleriyle Twitter, Whalefin TR ile Twitter'dan iletişime geçin, hesabınızı onaylattırın. Gördüğünüz gibi 701 kişinin hesabı onaylanmış. Bu site arkadaşlar hesapların manuel olarak onayladığı için onaylamalar geç sürüyor sevgili arkadaşlar. O yüzden sizlerin canlı desteğe mutlaka bağlanıp, şimdi onlar diyecek ki ilgileniyoruz vesaire diyecekler. Peşini bırakmayın. Defalarca bağlanın. YouTube kanallarını gösterin. Hatta şöyle yapın, İngilizce yazın. Türkçe desteği de var. İngilizce desteği de var. Gidin kripto fenomenlerinin İngilizce YouTube kanallarının linklerini atın. Ben diyeyim bu kanalın sahibiyim. Kanalınızı tanıtacağım deyin. Anında onaylıyorlar arkadaşlar. 5 dakika sürmüyor. Gerçekten 5 dakika sürmüyor. Anında onaylıyorlar. Birçok arkadaşımız böyle yaptı.
Şimdi sizler KYC'nizi yaptınız. Buraya 100 dolar yatırdınız, 10 gün tuttunuz. Toplamda 25 dolarlık ödül almaya kazandınız. 5 dolar da benden aldınız. 30 dolar kazandınız. Yine sizler kendi referans linkinizi vererek kendi paranızla anneniz, babanız, kardeşiniz, arkadaşınız olur. Onların hesabına 100'er dolar atarsınız. Oradan da ödülleri toplarsınız arkadaşlar. Yani çok güzel bir kazanç var. Şimdi bazı arkadaşlarımız da şunu soruyor. Abi diyor buradan diyor bana diyor 5 doları çekemiyorum diyor. Şimdi ben bu videoda çekim videosunu da göstereceğim. Takası da göstereceğim. Swap'ı da göstereceğim arkadaşlar. Söylediğim gibi şu anda bu olay devam ediyor arkadaşlar. Bu etkinlik devam ediyor. Adamlar bedava para dağıtıyor. Yani katılın, kazanın. Yani şu zamanda bu parayı kaçırmayın arkadaşlar. O yüzden mutlaka gelin bunu yapın. Yani 35 dolar kendi linkinizi verirseniz anneniz babanız yani 130-140 dolar para kazanırsınız. Şimdi söylediğim gibi aşağıdaki linkten üye oldun. KYC yaptın. 100 dolar yatırdın. 10 gün bekledin. 25 doları cebine koydun. Geldin benden de 5 dolardan 30 dolar. Arkadaşına, annene, babana da açtın. Kardeşine de açtın. Bu oradan da parayı kazandın. Şimdi gelelim. Burada nasıl takas yapacağız? Al sat bölümüne tıklıyorum. Sol üst tarafta swap var. Oraya tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar ben elimdeki USD'leri, dolarları Tether'e çevireceğim. Gördüğünüz gibi üstte USD'yi aldım. Aşağıya USDT'yi aldım. Tümünü seçtim. Ve 0.18'lik bir takas ücreti alıyor bana benden. Devam et diyorum. Onayla diyorum. Ve swap'a geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi hepsini Tether'e aldım arkadaşlar. Şimdi sizler arkadaşlar 100 dolar yatıracak durumunuz yoktur. Buradan sizler işte KYC yaptığınız için 5 dolarlık bir ödül almışsınızdır. Yine buradan gelen ödülü, Bitcoin ödülünü arkadaşlar, gönder kısmındaki Bitcoin'i seçersiniz. Burada Bitcoin'i aratalım hemen. Bitcoin'i seçersiniz. Neyle göstermek istiyorsunuz? XLM ile. XLM'yi seçersiniz arkadaşlar. Daha sonra tümünü çevir dersiniz. Devam et dersiniz. Swap'ınızı yaparsanız XLM hesabınıza çekebilirsiniz. Dogecoin'e de çevirip çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben cüzdan bölümüne geliyorum. Elimde bulunan 335 doları çekeceğim arkadaşlar. Çek bölümüne tıklıyorum. USD yazıyor. Geliyorum buraya. USDT'yi aratıyorum. Seçtim bunu da TRC20A ile göndereceğim. Alıcının adresi diyor. Şimdi buraya TRC20A'dan dolar adresimi yazacağım arkadaşlar. Dikkat edin, ERC20A ile göndermeyin yoksa çok fee keser, haberiniz olsun. Tümünü diyorum. 1 dolarlık işlem ücreti alıyor arkadaşlar. Çekmeye tıklıyorum. SMS kodu gelecek, onu doğrulayacağım. SMS'i de doğruladım. Onayla diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bekliyor kısmına düştü. Arkadaşlar çekimler de manuel olduğu için uzun sürebilir ama adamlar gönderiyor. Gördüğünüz gibi Ben ödemeleri buradan aldım. Sizler de bu işlemleri bu şekilde yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Söylediğim gibi para kazanmak varken kazanın. Yine kanalımdaki para kazanma videolarını da izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesajını da attılar. Şimdi ben buradan paramı çekmiş oldum. Arkadaşlar bu kuponların gelmediğine inanan arkadaşlarım için de hemen sağ üst taraftan gelen ödülleri de göstereyim. Gördüğünüz gibi benden başarılı abonelik ödülü geldi. Nakit kupon ödüllerim de geldi arkadaşlar. Yani bizler para kazandırmaya devam ediyoruz. Kanalımı izledikçe para kazanmaya devam edersiniz arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.